Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde Mithat Cemal Kuntay'ın Vatan Hisleri adlı şiirini okuyacağız. Öncelikle kalemi çıkartayım. Arkadaşlar başlıyoruz. Bakın vatanı nasıl yazmış? V, T, Nun. Vatan. Vatan hisleri. Bakın leri burada, his burada. Vatan hisleri. Şöyle yaklaştıralım. Düşmez. Bakın D, vav, du ya da dü okuyacağız ya da do okuyacağız. Doşmaz falan olmaz. Bu düşmez. Düşmez yere. Zira o bizim bayrağımız. Bayrağımız. Düşmez yere zira o bizim bayrağımız. Devam ediyoruz. Bin fecri müebbet. Yani sonsuz ışık gibi bir şey galiba. Müebbete kadar ışık. Fecir ışıktı. Bin fecri muham şey fecri müebbet doğuyor. Doğmak fiili t ile yazılır. İmla geleneğidir. Togmak. Bin fecri müebbet doğuyor her tagımızdan. Tagımız olur mu? Olmaz. Hashtag mi bu? Değil. Bu dağ arkadaşlar. Dağ imla geleneğinde, yani bu mountain olan dağ e, dalla değil t ile yazılabilir tercihen. Baştan okuyalım. Bin fecri müebbet, Farsça tamlama var. Fecri müebbet doğuyor her dağımızdan. Evet. Ay yıldız o mazi. Bakın. Ay yıldız o mazi, yani geçmiş. Mazinin datla yazıyor. Dat Z olarak okunabiliyordu, unutmuyoruz. Ay yıldız o mazi deki, mazideki arkadaşlar, bu birleşik mazideki. Ay yıldız o mazideki bir süstür. Süstür. Emin ol. Ay yıldız o mazideki bir süstür. Emin ol. A T'de. A T ne demek arkadaşlar? A T. Bu ekran kartı markası değil. Bu A T gelecek olan A T. Gelecek istikbal demek. A T'de. Gelecek istikbal göklerdedir. A T göklerdedir. A T'de güneşler. Bakın yine D okuyacağız. Doğacak. Doğacak yazıyor ama biz bunu doğacak okuyoruz. Çünkü neden? İmlada T yazmayı tercih edebilirler. A T'de güneşler doğacak bayrağımızdan. Bayrağımızdan. Yani bayrak normalde kafla yazılır ama ek alınca ünsüz değişiyor. Ne oluyordu? Ünsüz yumuşaması oluyordu ve gayına dönüşüyordu. A T'de güneşler doğacak bayrağımızdan. Devam ediyoruz. Diğer dörtlük. Altında yatarken de. Bakın bu de e, dahi anlamındaki de. Altında yatarken de Bizimdir yerin üstü. Altında yatarken de bizimdir yerin, ın ineki kefle yazılmış üstü dedik. Devam ediyoruz. Her zerresine, bakın burada gizli bir şedde var. Her zerresine e, kanla haruşan e, ölürüz de oluruz da mı? Kanla huruşan oluruz da mı diyor. Burasını biraz karıştırdım. İnternette yok bu kısım çünkü. Her zerresine kanla huruşan oluruz da diyorum. Eğer doğrusunu bulursanız söyleyebilirsiniz yorumlarda. Dağlar. Bakın taglar yazmış değil mi? Taglar. Tığının içi doldurulmuş ama tığ böyle yazılmaz. Normalde şöyle olması lazım. Neyse. Dağlar. Bakın burada da kaf var. Kafın da içi dolmuş. Şey, e, matbu hatası. Dağlar, kayalar. Bakın bu şurada bir sin var. Cismimize, cismimize arkadaşlar. Cisim. Cisim, cismimize olur. Dağlar, kayalar cismimize hail olursa. Hail olursa. Hail olmak tepinmek mi acaba? Burada günümüz Türkçesi var şiirin arkadaşlar önümde. Oraya bakmaya çalışıyorum. Cari. Hayır. Cari. Cari oluruz düşmene. Cari. Hmm. Cari oluruz. Yok, cari oluruz düşmana biz. Kan oluruz da. Kan oluruz da. Evet. Devam edelim. Hep selleri kan taşları, hep selleri kan, bakın virgülden sonra duruyorum. Taşları yekser kemik olsa, yekser kemik olsa diyor. Yekser kemik olsa bir son nefs inka, enkazı, bir son nefsi enkazı olup bitse nesimi. Hmm, evet. Bir son nefes enkazı ol, enkazı olup bitse nefesi. Yok, nesimi diyor arkadaşlar. Nesimi kontrol ettim. Doğru. Ölmez bu vatan. Ölmez bu vatan. Farz. Fart yazar. Gördük mü? Dat yazıyor. Farz. Farz-ı mahal. Farz-ı muhal ölse de hatta. Hatta sonunda Y ile yazılır. Hocam neden Y yazıyor? Biz niye A okuyoruz? Çünkü elifi maksure. Bazen Y'ler A okunabilir. Tıpkı Mustafa yazımında Mustafi olduğu gibi. Ölmez bu vatan farz-ı muhal ölse de hatta devam ediyoruz. Çekmez gerenk. Kürenin arkadaşlar, kürenin. Çekmez kürenin sıreti, sırtı sırtı. Çekmez kürenin sırtı bu tabut cismini mi? Cesimi. Bu tabutu cesimi arkadaşlar. Çekmez kürenin sırtı bu tabutu cesimi diye çevirmişler. Mithat Cemal. Kimdir Mithat Cemal? üç İstanbul adlı romanın yazarıdır. üç İstanbul romanını okumadan a, Milli Edebiyatı anlayamazsınız arkadaşlar. Bu da size naçizane okuma tavsiyesi olsun. Mithat Cemal üç İstanbul üç dönemi anlatır. Bu adamın hani üç İstanbul romanıyla tanınır daha çok. Ünlüdür de. Severim Mithat Cemal Kuntay'ı. Evet arkadaşlar, bu videomuz da buraya kadar olsun. Ee, eğer videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup like tuşuna basmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Saygılarımla.